Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü video ile karşınızdayım. Buradaki videoda, mükafat videomuzda bize açılan offline'da yapmamız gereken hız kapanı, işte hız bölgesi, tehlike işaretleri, kılavuz kapıları, drift bölgeleri gibi şeyleri yaparken buradaki mükafatları da aynen nasıl tamamlarız, bir daha bunlara nasıl uğraşmayız şeklinde bunu anlatacağız arkadaşlar. Nasıl hızlı bir şekilde yaparız. Başlayalım. Hız kapanlarından başlayalım. Hız kapanlarından en başta 1 yıldız, sonra 2 yıldız, sonra 3 yıldız alma görevi oluyor arkadaşlar. Bunu zaten bir tanesinden 3 yıldız aldığı zaman 3 tanesi aynı anda tamamlamış oluyor. Geçen videolarda da söylemiştim. 100 tane görev olması gözünüzü korkutmasına gerek yok. Bir tanesini yaparak 3 tanesi aynı anda bitiyor zaten arkadaşlar. Burada gene özel bazı görevler var. O özel görevlerden bahsedelim. Mesela diyor ki arkadaşlar, hız kapanı yaparken Ferrari ile tamamla diyor mesela. Bu yarışlarda da vardı. Yarışları yaparken de özel arabalar istiyordu bizden. Araba kategorisi isteyebiliyor, özel araba isteyebiliyor, araba sınıfına göre, S1, S2 sınıflarına göre yapmanızı isteyebiliyor. Yarışlarda onlara dikkat etmemiz gerekiyordu. Burada da aynı şekilde görevler var. Ferrari diyor, işte hiper araç tipindeki bir yarışla diyor, işte araçla diyor yapın diyor. Rally canavarı araç tipindeki ile yapın diyor. Hatta diyor ki arkadaşlar bakın Sendro hız kapanında. Yani bir hız kapanında rastgele yapın değil. Sendro hız kapanına gidip yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada ne diyormuş? Herhangi bir hız kapanı diyor mesela. Burada da S2 sınıf aracıyla diyor. İşte X sınıf aracıyla diyor. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Burada iki tane daha görev varmış. Bu görevler de gene güzel görevler arkadaşlar. Biz bu görevlere benzer görevleri ilk videoda söylemiştik. Diyor ki mesela görevde bir yerden bir yere şu dakikada git diyor arkadaşlar. Şu sürede gitmeni istiyor senden. Burada da aynı şekilde ona benzer bir görev var arkadaşlar. 60 saniye içinde iki kez Okane Azul hız kapanından 3 yıldız kazanın diyor. 60 saniye içinde iki kez kazanmanızı istiyormuş arkadaşlar. Yani bir kez yapacaksınız, hemen dönüp bir daha yapacaksınız 60 saniye içerisinde. Burada ne diyormuş? Baja California hız kapanında ve yan geçit hız kapanından aynı anda 3 yıldız kazanmanızı istiyor. 60 saniye içerisinde. Arkadaşlar ilk videoda onu bahsetmemiştim mesela. Burada bahsetmiş olalım. Çok önemli bir durum değil ama yani sizden bir yerden bir yere gitmenizi, şu kadar sürede gitmenizi istiyor ya. Bunu ışınlanarak yapamazsınız arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim yani baştan. Işınlanınca süre sıfırlanıyor yani. Işınlanmayacaksınız. Normal sürerek gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Hız kapanına bakmıştık zaten. Hız bölgeleri diyelim mesela arkadaşlar. Hız bölgelerinde de yine aynı şekilde 1 yıldız, 2 yıldız ve 3 yıldızlarımız var. Her videoda da söylüyorum ben zaten bunu. Genelde yapamayacağımız, böyle bizim gözden kaçıracağımız görevlerin hepsi sonda oluyor. O yüzden sona gidip bir bakalım arkadaşlar. İşte burada mesela var. Diyor ki işte S1 sınıfı araç ile yap. İşte Süper GT taşıtları ile yap. A sınıfı ile yap diyor.
Kült araç ile kayalık tepelerdeki hız bölgesini yap diyor arkadaşlar mesela. Gene özel olarak tam şurayı şu şekilde yap diyor mesela. Siz bunlara dikkat ederek yapın. Bir daha, bir daha, bir daha aynı hız bölgesinden 3 yıldız almaya çalışmanıza gerek kalmamış olur. İşte Zenvo TSR arabasıyla ile işte Jesko ile. Arkadaşlar bazı arabalar çok pahalı olabiliyor. Bu pahalı arabaları genelde bedavaya alma yöntemlerimiz oluyor. Mesela bu yöntemlerden bir tanesi araç kuponu. Tabi araç kuponu da en başta size Ultimate versiyonunu aldıysanız veriyor ama araç kuponu da normalde parayla yani gerçek parayla alınıyor yani. Tam da bedava olmuş olmuyor yani. Bunları ucuz almanın yolları yani aşırı ucuz alamıyorsunuz yine ama şey oluyor. İşte müzayede evi. Bunu gene videolarda bahsetmiştim. Müzayede evine giderseniz orada ucuzdan açık arttırmalara girerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Bazıları da görevlerde oluyor mesela arkadaşlar. Şurada ben bir kazanmışım. NSX R Honda'yı kazanmışım mesela arkadaşlar. Görev neymiş? İşte mükafatlar sayfasında listelenmiş tüm hız bölgelerinde 3 yıldız kazanın diyor mesela arkadaşlar. Yani bütün hız bölgelerinde 3 yıldız kazanmamızı istiyormuş mesela. Jesko mesela biraz pahalı bir araba. Bunu almanız biraz zorlaşır. Virajlar hız bölgesinde bu arabayla yapın diyor. İşte gene aynı şekilde burada özel arabalarla yapmanızı istiyor. Gene buraya geldiğimiz zaman Raşito hız bölgesinde 60 saniye içinde 2 defa 3 yıldız kazanmanızı istiyormuş. Buradaki hız bölgelerinde de 150 saniye içerisinde 3 yıldız kazanın diyor. 2 tane hız bölgemiz olacak. İkisinden de 150 saniye içinde 3 yıldız kazanmamız gerekiyor. Gene aynı şekilde ışınlanmadan yapmanız gerekiyor bunu. Tehlike işaretlerine gelelim. Gene 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldızlarımız var. Gene özel araçlarla söylüyor. Mesela D sınıfıyla diyor. Bakın D sınıfı araba çok yavaş olacağı için sadece tamamlayın demiş arkadaşlar. Yani bunu kendimizi zorlamamıza gerek yok. Buradan açıp bakacağız. İşte Ender klasik taşıt ile La Cruz tehlike işaretinden 3 yıldız kazanın diyor. İşte bir arazi taşıtı ile Los Jardines tehlike işaretinden 3 yıldız kazanın diyor. Bu şekilde bu şekilde özel şeyler var arkadaşlar. Gene iki tane şeyden, iki tane tehlike işaretinden bakayım. İki tane. Evet. Bazen 3 tane de olabiliyor arkadaşlar. Burada 2 taneymiş. 2 tanesinden 3 dakika içerisinde 3 yıldız kazanmamızı istiyor. 2 dakika içerisinde buradaki 2 tanesinden 3 yıldız kazanmamızı istiyor. Bakın burada gene özel bir görev var. Ford Super Minibus 3 ile Kartal Tüneli tehlike işaretinden 3 yıldız kazanmanızı istiyor arkadaşlar. En sondaki görevler genelde özel görevler oluyor. Bunları açıp dikkat ederek yaparsanız daha hızlı bitirmiş olursunuz. Hız bölgesini söyledik galiba, değil mi? Hız bölgesini söyledik. Kılavuz kapılarına bakalım arkadaşlar. Kılavuz kapıları şeyleri gene kısa yani. Daha az görev var. 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız alma görevleri var.
Buradaki kılavuzu Bugatti sürerek yapın diyor. İşte buradaki kılavuzu Ford'la yapın diyor. Buradakini arazi bagisi kullanarak yapın diyor. Mesela diyor ki şehir çıkışı kılavuzundan 60 saniye içinde 2 defa 3 yıldız kazanın diyor arkadaşlar. Gene burada öyle bir durum var. En azından arkadaşlar bunun zorluğu şu şekilde olmuyor. Şimdi başlıyorsunuz bir tane şeye. Kılavuza başladınız diyelim ki. Belli bir süre içinde bir tamamlamanız gerekiyor. Tamamladınız. Tamamladığınız andan itibaren 60 saniyeniz var arkadaşlar. Yani genelde de böyle oluyor. Hız bölgesinde olsun, bunda olsun. Bir şeyi tamamladıktan sonra süreniz işlemeye başlıyor arkadaşlar. O açıdan biraz daha kolaylaşmış oluyor. Onu da dert etmenize çok fazla gerek yok. Buraya bakalım, gene özel bir arabayla 3 yıldız almamızı istiyor. Gene özel bir arabayla özel kılavuzla arkadaşlar. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İki tane kılavuz varmış arkadaşlar. Bu iki kılavuzdan 3 dakika 30 saniye içerisinde 3 yıldız kazanmanızı istiyor. Bakın işte arkadaşlar mesela burada 3 tane kılavuz var. 3 kılavuzu 4 dakika içerisinde 3 yıldız kazanmanızı istiyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam burada 1 ila 1,5 dakika arasında süre arttırmıştım. Yani süre artabiliyor arkadaşlar. Bayağı bir artıyor yani. Çok da zor görevler değil bunlar. Dikkat etmeniz gerekiyor sadece hangi görevler olduğundan. Drift bölgelerinde de aynı şekilde 1, 2, 3 yıldızlar var. Özel arabalar var. Ekstradan söylenmesi gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Bunların hepsini açıp açıp kendiniz bakıp yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi kolay yapmak istiyorsanız da not ederek yapın arkadaşlar. Gene aynı şekilde iki tane bölge var. Değil mi? Aynen, ikisinde de iki tane bölge var. İkisinden de belli bir süre içerisinde 3 yıldız kazanmanızı istiyor arkadaşlar. Evet, buradaki 5 tane yerinde görevlerini bu şekilde söylemiş olduk. 5 tane mükafat serisinin görevlerini söylemiş olduk. Hızlı bir şekilde bunları yaparak bitirebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda farklı bir mükafat serisinden anlatmaya devam ederiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Sağ olun.